Merhaba canım takipçilerim, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iki şiş ile güzel bir örgü modelinden bahsedeceğim. Örgü modelimi anlatmaya geçelim şimdi. Ben şöyle şişimin üzerine bir miktar ilmek aldım. Görmüş olduğunuz gibi modelimi anlatabilmek için bu modelimi ve bu ipimi de örebilmek için 3,5 numara şiş kullanacağım. Bismillahirrahmanirrahim diyerek işime başlıyorum. Rabbim cümlemizin işine kolaylık versin, hanelerimize sağlık, sıhhat, huzur, bereket versin. Modelimizin ilmek sayısı hırka yelek süveterine başlarsak bir model 2 ilmekten oluşuyor. 1 2 1 2, yani bu şekilde çiftli sayılarda ilmek atacağız. İstediğimiz kadar çiftli sayılarda ilmeğimizi attıktan sonra ne örmek istiyorsak ona göre başlayacağız arkadaşlar. Modelimi arka yüzündeyim. Şöyle ben bir kereye mahsus bir zemin hazırlığı yapacağım. İlmeklerimi ters örgü öreceğim. Modelimizi ön yüzde kuracağız. Bizleri videolarımızın sonuna kadar izlerseniz modellerimizi daha iyi anlamış olursunuz. Bizlere de destek olmuş olursunuz. Şöyle gördüğünüz gibi ilmeklerimin hepsini ters örgü örüyorum. Bunu da bir kereye mahsus örüyorum. Modelim iki tarafı da ayrı güzel bir model arkadaşlar. Dilediğiniz tarafı kullanabileceğiniz bir model. En çok da bebek örgülerine çok yakışır bir model. Ben kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Bu şekilde örmeden taktım. Zemin hazırlığı olarak bu şekilde ben bir sıra ters örgü ördüm. Modelim lastik istemeyen bir model ama aynı zamanda da dilediğiniz lastiğin üzerine de kurabileceğiniz bir model. Modelimin ön yüzündeyim. Modelim 4 sırada bir tekrar eden örgü modeli ve modelimin birinci sırasındayım. Kenar ilmeğini bir tane düz örüyorum. Kenar ilmeğinden sonra bu şekilde her iki ilmeğin üzerine modelimizi kuracağız arkadaşlar. Sırasına gelen ilk ilmeğimizin içine değil de bakın şöyle bir sıra alt gözüne batıyorum. Aynı Selanik örer gibi. Bakın bu şekilde aynı Selanik örer gibi bir sıra alta battım. Buradaki duran ilmeğimi de şöyle örmeden karşıya aldım. Bakın bir ilmekten bu şekilde iki ilmek olmuş oldu. Şimdi sırasına gelen ilmeğimi bir tane düz ördüm. Bu şekilde iki ilmeğimin üzerine kurdum modelimi ve modelimi tekrarlıyorum. Aynı şekilde tekrar gene iki ilmeğin üzerine kuruyorum. Sırasına gelen ilmeğimin birinci ilmeğimin şöyle bir alt gözüne batıyorum. Bakın birinci ilmeğimin bir alt gözüne battım. Buradaki duran ilmeği de örmeden karşıya aldım. Bir tane düz ördüm. Birinci sıramın sıra sonuna kadar bu şekilde tekrarlıyorum. Yelek modelinde, hırka modelinde rahatlıkla kullanabileceğiniz bir model. Yakadan başlamalı bebek örgülerine çok yakışır.
Bebek yelekleri, bebek hırkaları hepsinde rahatlıkla kullanabileceğiniz bir model. Bu şekilde bakın iki ilmeğin üzerine kuruyorum. Öncelikle baştaki ilk ilmeğimi şöyle bir alt gözüne batıyorum. Buradan aynı Selanik ilmeği çıkarır gibi ilmek aldım. Buradaki duran ilmeği de karşıya alıyorum. Ve sırasına gelen ilmeğimi düz örüyorum. Ve modelimi bu şekilde tekrarlıyorum. Son iki ilmeğim kaldı. İşlem aynı. Baştaki ilk ilmeğe bakın. Bir sıra alt gözüne batıyorum. Bir sıra alt gözüne battım. Buradaki duran ilmeğimi de örmeden karşıya aldım. Bir tane düz ördüm. Kenar ilmeğini ben örmeden alıyorum. Birinci sıramın tekrarı bu. Modelimin ön yüzünden birinci sıramın tekrarı. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. İkinci sıradayım. Kenar ilmeğini bir tane düz örüyorum. Kenar ilmeğinden sonra bakın bu şekilde bir tekli bir çiftli, bir tekli bir çiftli olarak ilmekler gözükecek. Modelimizin arka yüzünde. Burada ilmeklerimin hepsini düz örgü örüyorum. Modelimin arka yüzünde ilmeklerimi hep düz örgü öreceğiz arkadaşlar. Arka yüzde hiçbir işlem yok. Bakın tekli ilmeğimizi tek düz örüyorum. Çiftli ilmeğimizi bu şekilde bakın ikili ilmeğimizi ikisini birden düz örüyorum. Tekrar modelimi bu şekilde sıra sonuna kadar ilmeklerimi teker teker düz örgü örüyorum. İkinci sıramı modelimin arka yüzünde bu şekilde ilmeklerimin hepsini düz örgü ördüm. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. İkinci sıramız bu şekilde. Şimdi modelimizin ön yüzündeyim. Üçüncü sıradayım. Kenar ilmeğini bir tane düz ördüm. Üçüncü sıramızda. Yine aynı şekilde iki model üzerine kuracağız. Modelimin üçüncü sırasında modeli kaydıracağız. Birinci sırada şurada birinci sırada ilk birinci ilmeğe kurmuştum. Üçüncü sırada ikinci ilmeğe model kuracağız arkadaşlar. Modelimin üçüncü sırasındayım. Baştaki ilk ilmeğimi düz örüyorum üçüncü sırada. İkinci ilmeğe model kuruyorum. Yani ilmeğimin şöyle bir alt gözüne batıyorum. Bir ilmek çıkartıyorum. Buradaki ilmeği de örmeden karşıya aldım. Ve modelimi tekrarlıyorum. Bir tane düz ördüm. Bir tane düz ördükten sonra ikinci ilmeğimin şöyle bir alt gözüne batıyorum.
Ve buradaki duran ilmeğimi şöyle karşıya alıyorum. Modelimi sıra sonuna kadar 3. sıramızı da bu şekilde tekrarlıyoruz. Bir tane düz ördüm. Şu bir ilmeğimizin üstüne model kuruyoruz. Aynı şekilde bakın iki modelin üstüne kuruyorum. 3. sıramda baştaki ilmeği örüyorum. İkinci ilmeğe model kuruyoruz 3. sırada arkadaşlar. Modelimizin püf noktası bu. Son kez iki ilmeğim kaldı. İşlem aynı, bir tane düz ördüm. İkinci ilmeğimi şöyle bir alt gözüne batıyorum. Buradan aynı Selanik örer gibi bir ilmek alıyorum. Buradaki ilmeği de örmeden karşıya alıyorum. Kenar ilmeğini ben örmedim. Modelimin 3. sırasında da modelimizi bu şekilde kurduk. Şimdi modelimin 4. sırasındayım. Arka yüzündeyim. 4. sırada yine hiçbir işlem yok. İlmeklerimin hepsini düz örgü örüyorum. 4. sırada sırasına gelen ilmeğimiz bu şekilde çiftli ilmek. Tekli çiftli, yani ilmekleri gördüğümüz gibi çiftli ilmeği ikisini birlikte düz örgü örüyorum bakın. Tekli ilmeği tek düz örgü örüyorum. Bu şekilde çiftli ilmeğimi ikisini birlikte düz örgü örüyorum. Dördüncü sıramızı da sıra sonuna kadar bu şekilde tekrarlıyoruz. Dördüncü sıramda modelin arka yüzünde ilmeklerimizi düz örgü ördüm. Modelimiz bundan ibaret arkadaşlar. Daha belli değil. Şöyle birkaç model ilerledikçe ortaya çıkıyor. 4 sırada tekrar eden örgü modeli. Videoyu başa sararak tekrar modelimizi tekrar tekrar izleyerek bu 4 sıradaki örgü modelimizi sizler de rahatlıkla örebilirsiniz. Ben şöyle modelimi video öncesi küçük bir parça hazırladım. Sizlerle birlikte onu paylaşmak istiyorum. Modelim hem çok güzel hem de çok kolay bir model oldu. Modelimin güzelliğine bakar mısınız? Şöyle kibar, örmesi kolay, her örgüde kullanabileceğiniz bir model. Ben modelimi şöyle uç kısmına kasmayan bir lastik uyguladım. Siz dilediğiniz lastiği de uygulayabilirsiniz. Aynı zamanda bu model kalın iplerle çok güzel bebek battaniyeleri de olur arkadaşlar. Bakın modelimin iki tarafı da ayrı güzel bir model.
Bebek örgülerinde, yetişkin örgülerinde, yelek örgülerinde, hırka örgülerinde rahatlıkla kullanabileceğiniz çok güzel, örmesi de çok kolay iki şiş bir örgü modelinden bahsettim. Benim çok hoşuma gitti. Sizlerle paylaşmak istedim bu güzelliği. Bu güzel örgüme bir beğeni, bir yorum bırakmayı unutmayın diyorum. Başka bir tarifte görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.